Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda sizlerle Milot Rashica'yı ve Rashica'ya aynı Ernest Muçi'de olduğu gibi Trabzonspor'un talip olup olmadığı süreci konusunu konuşacağız. Yarım Vole'ye abone olabilirsiniz. Konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra. Evet, Ahmet Nur Çebi döneminde kadroya dahil olan beş milyon euro bandında bir bonservis bedeliyle Milot Rashica Beşiktaş'a dahil olmuştu ve bir önceki sezonunu kiralık olarak Galatasaray'da geçirdi ve bu performansı açıkçası beğeni toplamıştı. Belki direkt on bir oyuncusu değildi Milot Rashica Galatasaray'da ama çok yeterli bir performansta gösterdiğini söyleyebiliriz. Yani oyuna girdiği zaman açıkçası etki eden iyi bir hamle oyuncusu, hani yedek kulübesinden oyuna dahil olduğunda ya da on birde başladığında tehlike yaratabilen bir kanat oyuncusu formundaydı. Şimdi burada iki seçeneği sunabiliriz. Birincisi, hani genelde kiralık olan oyuncular bonservislerinin alınması adına, ki bunu Jeremain Lens'te de gördüğümüzü söyleyebiliriz. Fenerbahçe sonrası Beşiktaş sürecinde. E, Rashica da bir birinci seçenek kiralık olarak performans gösterdiği için daha farklı oynamış olabilir Galatasaray'da. Bir diğeri de, ben buna daha çok katılmakla beraber, bir diğeri de Milot Rashica'nın Galatasaray'ın o dönemki takımının daha iyi olmasından kaynaklı Rashica da hani derler ya hep, ya aslında fena oyuncu değil ama etrafındakiler yeterli değil. Etrafındakileri iyi olsa daha iyi bir performans verir, verebilir şeklinde. Hani tam da bundan kaynaklı Milot Rashica Beşiktaş'ta o dönem kanat eksiği vardı. Alındı. Fena bir performans göstermeyecek gibi göründü ama sonrasında Beşiktaş o kadar fazla üç dört sezondur aşağı yönlü ivmeyle devam etti ki Milot Rashica da tribünlerden tepkileri toplamaktan başka bir şey yapamadı. Ne yazık ki. Ve geldiğimiz noktada bu sezon başında yaz transfer sezonunda Milot Rashica takımdan ayrılması beklenen isimler arasında yer alıyordu ama bu süreç gerçekleşmedi. Sergen Yalçın Hoca nadiren kullanıyor Rashica'yı. Gerçi Jota Silva'yı da bazen Rashica'dan sonra düşünebiliyor ama takımın birinci planında yer almıyor ve yine Ocak ayında, Ocak olmazsa bir sonraki sezon sonu yaz transfer döneminde Rashica yine takımdan ayrılması beklenen oyunculardan olacak. Çünkü artık Beşiktaş'taki misyonunu tamamladığını düşünüyoruz. Bununla beraber Trabzonspor sezon başında Ernest Muçi'yi kiralık olarak kadrosuna dahil etmişti. Şimdi de sırada Milot Rashica'nın olduğu söyleniyor. Yani faydalı olabilir. Muçi çok faydalı oluyor mu dersek açıkçası son maça kadar evet Başakşehir karşısında üç puanı net bir şekilde kendisi yazdırdı ama bu maça kadar o e, beklenen performansı Trabzonspor'da da gösterebildiğini düşünmüyorum. Gösterdiğini düşünmüyorum. Milot Rashica Trabzonspor'da gitse başarılı olur mu?
Yani işleyen bir takım şu an daha çok Beşiktaş'a göre işleyen bir takımı, işleyen bir kadrosu, oyunu var Trabzonspor'un. En azından Beşiktaş'ta oynadığından daha iyi oynayacağını, yeni bir sayfa açacağını söyleyebiliriz. Fatih Tekke yönetimindeki Trabzonspor'un iyi gittiğini düşünüyorum. Hani bir inandıkları bir durum var. Bu şampiyonluk olmasa da hocalarına inanıyorlar, güveniyorlar. Hocaları kendilerini, kendisini oyunculara kabul ettirmiş ve bir hedef uğruna, bir yeniden doğuş uğruna işleyen bir Trabzonspor var. Bence Rashica güzel bir alternatif olacaktır. Hoşçakalın.